Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız yay burçları için. Bakalım sevgili yay burçlarımızı bu ay neler bekliyor? Kahve falımızda neler çıkacak? Şöyle bir açalım. Hep birlikte sizin de oh, böyle bir uzun yolunuz çıktı. Yani ellerim yine kahve oldu. Şöyle bir bakalım. Bakın bir dışarıda yolunuz var ve bir gözyaşı akıtabilirsiniz. Umarım sevinç gözyaşlarınız olur. Ee, şöyle bir fala bakalım ilk başta. Siz de görün istiyorum. Bu ay böyle parçalı parçalı böyle içinizin rahatladığı bir ay olacak. Ee, ilk başta dikkatimi çeken bu oldu. Sıkıntılarınız yavaş yavaş açılacak. Böyle beyaz bulutlar her yere böyle yavaş yavaş aydınlık getirecek. Hani kara bulutlar dağılacak daha doğrusu. Ee, içinizde herhangi bir sıkıntınız varsa, bir derdiniz varsa ufak ufak böyle aydınlanmaya başlayacaksınız. Sıkıntılarınızı biraz attığınız bir ay olacak. Ee, özellikle malla ilgili sevgili yay burçlarını e, güzel haberler bekliyor bence. Mallarınızla ilgili böyle mal almak istiyorsanız, bir yatırım yapmak istiyorsanız, ev ya da araba almak istiyorsanız sanki bu ay sizler için en uygun bir ay. Böyle eşya değiştirebilirsiniz, e, arabanızı değiştirebilirsiniz. Böyle parça parça elinize mal, para gelebilir. E, güzel, maddi açıdan çok olumlu şeylerin yaşanacağı böyle büyük parçalı şeyler alacaksınız. Böyle bakın aldığınız şeyle ilgili böyle sanki bir tapunuz, bir temiz evrağınız gelecek. Beyaz bir evrağınız ve bir kuş. Güzel bir haber. Sanki bir haber alacaksınız. O haberden sonra gidip o hani arabanızı, evinizi, yatırımınızı ya da geliriniz ya da bir yerden mirasınız olabilir. Sanki böyle elinize bir para, bir tapu gibi bir şey geçecek. Evrak geçecek ve çok güzel olacak. Bu yani ilk önce haberiniz gelecek, sonra da bu tapuyu alacaksınız. Çok güzel bir gelir elde edeceksiniz. Ya da şöyle bir şey olabilir. Eğer ki uzun zamandır iş arayan bir yay burcuysanız bir haber alacaksınız tez zamanda böyle ve sonrasında da işte evrak işleriniz olacak ve işe başlayacaksınız. Bu tamamen finansal anlamda güzel gelişmeler yaşayacağınızı gösteriyor. Bakın burada da yine bir kuş çıkmış. Bu, bu ay böyle çok güzel arka arkaya haberler alacaksınız. Biriyle ilgili güzel bir haber bekliyorsanız, birinin sağlığı ile ilgili ya da sevdiğiniz bir kişiden, uzakta olan bir insandan bir haber bekliyorsanız o haberi bu ay alabilirsiniz. Ee, arkadan yine başka bir kocaman temiz bir kuş çıkmış. Bakın burada bir kuş, burada bir kuş. Sanki böyle artık sıkıntılarınız açılacak, arka arkaya haberler alacaksınız. İşte iş arayan bir yay burcuysanız iş teklifi alacaksınız. İçiniz rahatlayacak. İlişkiniz bozuksa ilişkinizde partnerinizden bir haber alacaksınız. Ya da işte ailenizle ilgili bir sıkıntınız vardır. E, derdiniz, sıkıntınız her neyse bir haberle birlikte içiniz ferahlayacak, rahatlayacaksınız. Bir borcunuz vardır, bir şeyiniz vardır. Bir yerden para gelecek, ödeyeceksiniz. Böyle bir Kara bulutların dağıldığı bir ay sanki. Böyle resmen kara bulutlar dağılmış, arka arkaya temiz güzel haberler alıyorsunuz. Bakın burada bir kaplumbağa var sanki. Burada bir kaplumbağa var, bir kaplumbağa daha var sanki. Yani böyle e, ev değiştirmek isterseniz böyle ikilemde kalacaksınız. Hani o ev mi, bu ev mi? Yani hani gitsem mi kalsam mı? İşte e, iş değiştirmek isteyecekseniz, e, değiştirmek isteyen bir yay burcuysanız, hani bu kaplumbağa çünkü mekan değişikliğidir genelde falda çıktığında. Hani böyle iş arayan, iş değiştirmek isteyen bir yay burcuysanız karşınıza gelebilir ama sonra da böyle ikilemde kalırsınız. Bazen hani böyle değmez ya, zaten bu da bunun denginde bir iş dersiniz ya. O yüzden kararsız kalırsınız ama o işten de artık ayrılmak istiyorsunuzdur, değişiklik istiyorsunuzdur. Sırf değişiklik olsun diye ben öbürüne geçeyim, öbür işe geçeyim dediğiniz bir durum olabilir. Sanki standartları birbirinin aynısı ama e, o yüzden bir karamsarlık, kararsızlık yaşayabilirsiniz. Evlerle ilgili de insan işte neden başka bir eve geçmek ister? Ya daha iyi bir semte geçmek ister, ya işine yakın olsun, okuluna yakın olsun ister, ya da işte daha büyük olsun der. Sanki bu standartları aynı olacak. O yüzden bir ikilemde kalacağınız bir durum yaşayacaksınız. Yani bu mekan değişikliği ile ilgili ya da şehir, ülke değişikliği yapmak isteyen bir yay burcuysanız da kararsız kalacaksınız. O mu bu mu deyip böyle mekan değişikliği ile ilgili bir konuda kararsız kalabilirsiniz. Bakın burada tertemiz suratlı bir insan çıkmış, böyle çok masum sanki, böyle gözleri de var. Hayatınızda bir insan var sanki ama o böyle çok büyük bir insan, çok yüce bir insan, İnanılmaz temiz kalpli, böyle insanın hani e, temiz kalbi yüreğine vurur derler ya, böyle bir temiz surat ifadesi çıkmış. E, bu, bu kişinin böyle hani zaten yüreğindeki temizlikten, böyle bakışlarından anlıyorsunuz sanki siz onun bu kadar iyi yürekli olduğunu. Bu kişi siz de olabilirsiniz. Hayatınızdaki biri de olabilir. Bakın o kişinin arkasında bir deve kafası çıkmış. Çok güzel bir kısmeti olacak. Yani siz e, kendiniz buraya yorumlayın. Çünkü hani siz de olabilirsiniz. Yüreğiniz çok temizdir. Bu yüzünüze yansımıştır, bakışlarınıza yansımıştır. Böyle koca yürekli bir insan. Herkesin iyiliğini istiyor sanki. Herkesin iyi olmasını istiyor. Herkesin yardımına koşuyor. Etrafınızda öyle biri varsa ya da siz öyle biriyseniz bu, sanki böyle yaptığı iyiliklerin karşısına, karşısında artık görebileceği bir döneme giriş yapıyor ve böyle bir devesi çıkmış. Tertemiz deve kısmettir. Ee, çok büyük bir kısmeti olacak o kişinin. Yani çok büyük bir para gelebilir ona. Çok büyük böyle bir e, kısmet olur, hayatına biri girebilir.
İstediği gibi ya da çok daha iyisine bir iş bulabilir. O kişiyle ilgili çok güzel bir haber gelecek. Eğer ki bu kişi sizseniz sizin hayatınızla ilgili çok güzel bir şey yaşanacak. Umarım da öyle olur. Zaten bu kara bulutların dağıldığı, temiz, ferah olduğu bir ay dedik. E, bence bu kişi sizseniz çok güzel haberler olacak. Maddi olarak da zaten çok e, güzel kazanç demiştik. Bakın burada yine çok büyük bir mal çıkmış. E, büyük bir devlet dairesi olabilir. Yani devlet dairesinde bir işiniz varsa eğer olumlu sonuçlanacak. Böyle kocaman bir bina gibi çıkmış bu. Ya da bir yatırım yaparsanız bu yatırım büyüyecek, kocaman bir yatırım olacak. Bu içerisinde bir ilişkiye başlarsanız bu ilişki kocaman büyük bir sevgiye, büyük bir ilişkiye dönüşebilir. Böyle bir büyükleşmiş, kocaman bir şey çıkmış. Ee, temiz yani ya da şöyle evliliğe dökülebilir ve devlet dairesinde bir nikah olabilir bu. Yani gerçekten böyle bir e, büyük bir bina şeklinde çıkmış. Güzel bir gelişme olacak hayatınızla ilgili. Ben bu falla ilgili böyle çok pozitif hissettim nedense. Siz de açıldığında anlamışsınızdır. Öyle olumsuz hiçbir şey çıkmamış. Zaten yay burçları hayatlarında ne kadar olumsuzluk yaşarsa yaşasın dışarıya vurmazsınız. Siz inanılmaz neşeli, inanılmaz eğlenceli insanlarsınız. Ee, böyle yani eğlenmeye giderken insanın muhakkak bir yay burcunun yanında götürmesi gerekir. Enerjiniz o kadar yüksek ki yan tarafa da yansıyor ve o güzel enerjiyi herkese yansıtabiliyorsunuz. Bence bu ay yaşadıklarınızla birlikte çok daha da güzel bir ay geçirebilirsiniz. Çok keyifli bir ay geçirebilirsiniz. Bu falla ilgili fincanda bunları hissettim. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum çünkü çok güzel şeyler çıkmış ama siz farklı bir şey gördüyseniz yorumlara yazın. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış. Bakalım. Bakın şurada bir insan var. Haklı bu insan. Haklı ama mağrur. Böyle bir üzülmüş. Hayatınızda biri var. Ee, üzüntüde. Bu siz de olabilirsiniz. Başka biri de olabilir ama bu kişi böyle bir şey için çok üzülmüş. Ama bu kişi baştan sona kadar haklı. O kadar haklı bir insan ki dimdik duruyor ayakta ama onun kalbi kırılmış. O üzülmüş. Onu üzen bir şey olmuş. Biri olmuş. Ee, ve artık böyle yaşadığı her şey biraz arkasına dönmek istemiş. Ee, hiçbir şey yapmıyor, uzaklaşmıyordu ama dönmek istiyor. Burada bakın başka bir insan daha var. Yani sırt sırta vermişler. Aslında aralarında büyük bir sevgi var. Temiz aslında, ferah ortalık, bir karamsarlık yok ama yaşanan herhangi bir şeyden dolayı böyle birbirlerine arkalarını dönmüşler. İkisi de gitmiyor. E, ikisi de vazgeçmiyor birbirinden. Bu e, evli bir yay burcuysanız eşinizle ilgili problemleriniz vardır. İkiniz de aynı evin çatının altındasınızdır ama e, artık böyle bir e, Arka arkaya vermişsiniz. Biraz böyle bir birbirinize dargınlık söz konusu olabilir. Eğer ki sevgilisi olan bir yay burcuysanız ilişkinizde böyle sorunlar yüzünden arkanızı birbirinize dönebilirsiniz. Arkadaşlık, dostluklarda ya da ailede de olabilir. Aile içerisinde aslında anne baba çocuklarını çok sever ya da kardeşler birbirlerini sever, kuzenler. Hani sevgi konusunda hiçbir sorun yok. İkisinin arasındaki bağlantı, bağ çok temiz, tertemiz ama e, bir yaşanan herhangi bir şeyden dolayı böyle ufak bir kırgınlık, arkanızı dönebilirsiniz. Böyle zaten insan birini çok severse daha çok e, kırılır. Sevdiğiniz insan size karşı bir şey yapınca daha büyük kırgınlık yaşarsınız. Böyle bir kırgınlık yaşayabilirsiniz. E, ama kötü bir şey değil. Bu sonra tekrardan barışacaksınız. Tekrardan bir arada olacaksınız. Zaten bir karanlık herhangi bir şey çıkmamış ama küçük bir kalp kırgınlığı yaşayabilirsiniz bu ay içerisinde. Bakalım onun haricinde tabağımızda neler çıkmış. Şurada bir de sanki şöyle bir insan ama böyle bir şey için uğraşıyor, didiniyor. Böyle e, çok istediğiniz bir şey için bu ay çok çabalayabilirsiniz. E, ev taşımak istiyorsanız bir an önce işlemleri halledip evi taşıyabilirsiniz, yorulabilirsiniz ya da işte bu ay içerisinde almak istediğiniz e, yatırımlarla ilgili çok koşturabilirsiniz. İstediğiniz işle ilgili çok çalışabilirsiniz. E, ilişkiniz için bir şeyler yapabilirsiniz ama böyle burada durmuş sanki hareket halinde sürekli çalışan bir insan var. Böyle
Eğilmiş, çalışıyor, diziniyor.
E, istediğiniz bir şey için böyle büyük adımlar atabilirsiniz bu ay. Çalışabilirsiniz ama önü arkası tertemiz çıkmış. Çalıştığı, yaptıklarınızın karşılığını alabileceğiniz bir, bir ay olacak büyük ihtimalle.
Çok ferah çıkmış, temiz çıkmış, güzel çıkmış. Yani e, tabağımızda da güzel. Bence genel anlamıyla güzel. Sadece bir kırgınlık çıkmış. Bazen olur öyle. En sevdiklerimize
daha çok kırılırız. Sevdiğimiz için kırılırız. Ee, en ufak bir şey bizi üzer. Zaten bizi, bizim sevmediğimiz insanlar bizi çok fazla üzemezler. Ne derlerse, ne yaparlarsa yapsınlar. Bize çok fazla üzülmeyiz onlara. Umarım çabuk atlatırsınız. Ee, genel anlamıyla temiz, özellikle maddi ve finansal anlamda daha güçlü olacağınız bir ay gibi çıkmış bu fal böyle. Çok sevinçli haber alabileceğiniz, güzel haberler alabileceğiniz bir ay çıkmış. Umarım o güzel haberleri alırsınız. Gönlünüzden geçen her şey gerçek olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.